Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl Xray modunu indirebileceğinizi göstereceğim.
My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. Kill 'em.
Öncelikle linklerde verdiğim bu sayfaya geliyoruz ve buradan download'a basıyoruz. Bu arada güvenli ve bundan sonra karşımıza bu Xray modu geliyor. Buna tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi 1.15 var. 1.15.2 var sadece ve buradan install'a tıklıyoruz. Ve install'a tıkladığımız an direkt DL Launcher'a zaten geliyor. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xray buraya geliyor. Yani sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Dosyalarla da oynamanıza gerek yok. Xray direkt buraya geliyor. Böyle buna oynayabilirsiniz. İsterseniz bir videoda geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyundayım. Oyun öncelikle sol üst köşenizi FPS'inizi ve koordinatlarınızı gösteriyor. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Xray ile madenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve mobları da görebiliyorsunuz. Tahta gibi şeyleri de görebiliyorsunuz. Su ve lavı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatıp sonra mağara bulucuyu açabiliyorsunuz. Böylece mağaraları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu özellikle karanlıkta sizin aydınlık görmenizi sağlıyor. Böylece bu özellik açıkken mağaraları da aydınlık görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.